6 Aralık 1452, gece yarısı. Edirne Sarayı'nın en ücra köşesinde, mum ışığının dans ettiği karanlık bir odada 20 yaşındaki Sultan Mehmet haritaların üzerine eğilmişti. Bu sıradan bir gece değildi. Bu gece, tarihin akışını değiştirecek planların son şeklini aldığı geceydi. Sen hiç düşündün mü? 1100 yıldır kimsenin alamadığı bir şehri fethetme planının nasıl yapıldığını? Bu gece sana Konstantinopolis kuşatmasının en kritik aşamasını anlatacağım. Planlama. Çünkü zafer meydanda değil, bu karanlık odada kazanılacaktı. Odanın kapısı iki kez çalındı. Mehmet başını bile kaldırmadı. Gir Halil Paşa. 67 yaşındaki Çandarlı Halil Paşa içeri girdiğinde gördüğü manzara onu şaşırttı. Genç sultanın önünde sadece haritalar yoktu. İstihbarat dosyaları, maliyet hesapları, teknik çizimler, casuslardan gelen raporlar. Her şey metodik bir düzende dizilmişti. "Sultanım," dedi Halil Paşa temkinli bir sesle. "Geç saatler. Dinlenmenizin zamanı geldi." Mehmet nihanet başını kaldırdı. Gözlerinde Halil Paşa'nın hiç görmediği bir derinlik vardı. "Halil Paşa, sen Konstantinopolis'in ne kadar zamandır Müslümanları beklediğini biliyor musun?" Yaşlı vezir rahatsız oldu. Bu konuşmanın nereye varacağını seziyordu. "Sultanım, bu mesele çok karmaşık." 800 yıl, diye keskin bir sesle söyledi Mehmet. 800 yıl boyunca İslam orduları bu şehrin kapılarında durdu. Emeviler, Abbasiler, Araplar, Türkler. Hepsi denedi, hepsi başaramadı. Neden biliyor musun? Halil Paşa cevap veremedi. Çünkü hiçbiri gerçek planı yapamadı. Hiçbiri geceleri bu haritaların başında saat saat, dakika dakika hesap yapmadı. Mehmet masadan kalın bir dosya çıkardı. Bu ne biliyor musun? Konstantinopolis'in son 3 yıllık detaylı istihbarat raporu. Şehirdeki her sokak, her bina, her sur, her kule. Hepsinin ayrıntılı planları burada. Halil Paşa dosyayı görünce şaşırdı. Demek ki genç sultan yıllardır bu işi planlıyordu. "Bu bilgileri nereden aldınız sultanım?" Mehmet gizli bir gülümsemeyle cevap verdi. "Konstantinopolis'te 50 casusumuz var. 30'u Türk tüccar, 15'i Rum görevli, 5'i Müslüman esnaf kimliğiyle çalışıyor." Bu gerçek çok şaşırtıcıydı. Konstantinopolis'in içinde tam bir istihbarat ağı kurulmuştu. Mesela dedi, dosyanın bir sayfasını açarak, şehrin güneydoğusundaki sur 3 metre kalınlığında. Ama kuzeydoğu tarafında sadece 2 metre. Bu ne anlama geliyor?
Kuzey tarafı daha zayıf sultanım. Doğru. İşte tam bu noktada saldıracağız. Mehmet'in parmağı haritada başka bir noktayı işaret etti. Altın Boynuz. Burası şehrin en zayıf noktası. Çünkü buraya hiçbir zaman ciddi saldırı yapılmadı. Ama sultanım, dedi Halil Paşa endişeyle. Altın Boynuz'a nasıl saldıracaksınız? Orası denizden korunuyor. Zincir var. Gemiler yaklaşamaz. Mehmet'in gözlerinde şeytani bir parıltı belirdi. Kim demiş gemilerle yaklaşacağımızı? Bu cümle Halil Paşa'yı şaşırttı. Halil Paşa, sen hiç gemilerin karadan yürütülebileceğini düşündün mü? Yaşlı vezirin gözleri fal taşı gibi açıldı. Sultanım, bu imkansız. İmkansız değil. Zor ama imkansız değil. Mehmet masadan teknik çizimler çıkardı. Kalın tomruklar, ip sistemleri, makaralar. Bu benim icadım. Gemileri karadan çekecek sistem. Altın Boynuz'un arkasındaki tepelere gemileri çıkaracağım, sonra onları aşağı indirip Bizanslıları arkadan vuracağım. Plan o kadar çılgıncaydı ki Halil Paşa konuşamadı. Mehmet masanın diğer ucundaki örtülü bir şeyi işaret etti. Şunu da gör. Örtü kaldırılınca ortaya dev bir top maketi çıktı. 20 metre uzunluğunda. Şimdiye kadar yapılmış en büyük top. Macaristanlı ustam Orban'la birlikte tasarladık. Bu top Konstantinopolis surlarını toz haline getirecek. Ama sultanım, böyle büyük bir topu nasıl taşıyacaksınız? Özel arabalar yaktırıyorum. 60 öküz çekecek. Her şey hesaplandı. Mehmet başka bir defter açtı. Barut üretimi, Anadolu'daki tüm güherçile ocakları tam kapasite çalışıyor. 6 aylık barut rezervi hazırlanacak. Saldırı zamanını da belirlediniz mi? Elbette. 1453 yılının bahar ayları. Hava güzel, deniz sakin, asker moralli. Bu kesinlik Halil Paşa'yı hem heyecanlandırıyor hem de korkutuyordu. 15 Aralık 1452, gece yarısı. İlk gizli deneme. Boğaz kıyısında kimsenin görmediği bir koyda tarihi bir test yapılacaktı. Mehmet, Halil Paşa ve 8 güvenilir adam karanlıkta çalışıyordu. Sultanım, diye fısıldadı Halil Paşa. Gerçekten bu plan işe yarayacak mı? Mehmet sessiz kalmasını işaret etti. Küçük bir kalyon vardı yanlarında. Özel yapım tomruklar ve ip sistemleri. Hazır mısınız? Diye sordu Mehmet. Herkes başıyla onayladı. İlk önce kalyonun altına 20 yağlanmış tomruk yerleştirildi, sonra karmaşık ip ve makara sistemi kuruldu. Çekin. İnanılmaz bir şey oldu. 30 tonluk kalyon yavaş yavaş hareket etmeye başladı. Karadan yukarı doğru çekiliyordu. Halil Paşa gözlerine inanamıyordu. Gerçekten işe yarıyordu. Allah'ım, diye düşündü içinden. Bu çocuk deli değilmiş, dahiymiş. Gemi 50 metre çekildiğinde Mehmet dur emrini verdi. Yeter. Deneme başarılı. Gözlerinde zafer parıltısı vardı. Halil Paşa, gördün mü? İmkansız diye bir şey yok.
Ertesi gece farklı bir toplantı yapıldı. Bu sefer Halil Paşa yoktu. Masada sadece 4 kişi vardı. Mehmet, Zağanos Paşa, istihbarat şefi Hasan Bey ve başmühendis. Beyler, dedi alçak sesle Mehmet. Bu odadan çıkmayacak. Herkes başıyla onayladı. Bizans İmparatorunu kandırmak için özel bir plan hazırladım. Ona barış anlaşması önereceğim. Hatta haraç bile ödeyeceğimi söyleyeceğim. Ama bu sultanım, bu aldatmaca değil mi? Bu savaş taktiği, savaşın parçası. Hazreti Peygamber de Hudeybiye'de benzer taktik uyguladı. Peki nasıl yapacaksınız? Konstantinos'a elçi göndereceğim. Sultan genç, deneyimsiz, barış istiyor diyeceğim. Böylece onu uyutacağım. Bu aldatma planı çok riskliydi ama Mehmet riski almıştı. Avrupa'ya da benzer mesajlar göndereceğim. Macar kralına, Venedik'e, Ceneviz'e, Papa'ya. Hepsine aynı mesaj. Genç sultan barışçıl, savaş istemiyor. Bu diplomatik oyun çok akıllıydı. Konstantinopolis'in en büyük umudu Avrupa yardımıydı. Ama eğer Avrupa Osmanlı'nın barışçıl olduğunu düşünürse yardım göndermez. Gemiler için özel tasarım yapılıyor. Hafif, taşınabilir. 80 adet. 5 gecede hepsini altın boynuza taşıyacağız. Her gece 5 gemi. Her gece 5 gemi, 4 gecede 20. Toplamda 80. Lojistik muazzamdı. Ama Mehmet her detayı planlamıştı. Ocak 1453 başında son detaylar halledildi. İlk iş, topların taşınması. Orban, dedi Mehmet. Dev toplar hazır mı? Evet sultanım. 3 büyük, 12 orta, 50 küçük. 25 Ocak'ta yola çıkacaklar. 60 öküz çekecek, günde 5 kilometre, 47 günde Konstantinopolis'e ulaşacak. Her hafta ilerleme kontrol edildi. Köprüler güçlendirildi, yollar genişletildi. Şubat 1453'te asker toplama tamamlandı. 150 bin asker toplandı, ordugahı vizaret etti. Askerler, bu sefer sıradan değil. Bu Hazreti Peygamber'in müjdelediği fetih. Konstantinopolis mutlaka fethedilecek demişti. İşte o gün geldi. Askerler coştu. Allahu Ekber. Moral zirvedeydi. Mart 1453'te lojistik hazırlık tamamlandı. 50 bin çuval un, 20 bin koyun, dev neotek taşkanacağı bile garantiliydi. Gelibolu'dan 200 gemi geldi, Marmara'da toplandı. Baltaoğlu, donanma hazır mı? Hazır sultanım. 25 Mart'ta son istihbarat raporu geldi. Sultanım, Konstantinos 7 bin asker toplamış, moral düşük, halk korkuyor. Yiyecek durumu? 3 aylık rezerv, uzun kuşatmaya dayanamazlar. Avrupa'dan yardım gelmeyecek. Papa reddetti. Venedik, Ceneviz tarafsız, Macaristan anlaşmaya sadık. Mehmet rahat nefes aldı. Her şey planlandığı gibi. 1 Ekim 1453, tarihi karar günü. Beyler, 6 Ekim'de ordumuz hareket edecek. 10 Ekim'de Konstantinopolis önünde olacağız. Halil Paşa son kez karşı çıkmaya çalıştı. Sultanım, belki bir kez daha düşünelim. Hayır, 2 yıldır düşündüm. Artık hareket zamanı.
5 Nisan gecesi son hazırlık. Mehmet camide namaz kıldı, dua etti. Akşemseddin Hoca yanına geldi. Sultanım, Allah seninle. Fetih gerçekleşecek. Emin misiniz hocam? Eminim. Rüyamda gördüm. Sen Ayasofya'da namaz kılıyordun. Bu söz Mehmet'e güç verdi. O gece yalnız kaldığında düşündü. 2 yıldır hazırlandım. Her detayı planladım. Ya başarısız olursam? Sonra kendini topladı. Hayır, başarısız olmayacağım. Çünkü hiç kimse bu kadar hazırlık yapmadı.
6 Nisan 1453. Şafak. Edirne Sarayı'nın avlusunda 150 bin kişilik dev ordu son kez düzene giriyordu. Sabah ezanı okunmuştu, askerler namazlarını kılmış, son dualarını etmişti. Artık hareket zamanı gelmişti. Sen hiç düşündün mü tarihin en büyük ordusunun nasıl hareket ettiğini? Bu gece sana o 4 günlük yolculuğu anlatacağım. Çünkü Konstantinopolis'e giden yol sadece fiziksel bir yürüyüş değildi. Bu bir imparatorluğun gücünün gösterisiydi. Mehmet beyaz atının üstünde ordunun başında duruyordu. 21 yaşındaydı ama bakışları 40 yıllık tecrübe taşıyordu. Kılıcını havaya kaldırdı. Haydi askerler, Konstantinopolis bizi bekliyor. Allah yolunda, peygamber aşkına, fetih için. Allahu Ekber diye haykırdı 150 bin asker bir ağızdan. Ses o kadar güçlüydü ki Edirne'nin duvarları titredi. Hareket düzeni mükemmeldi. Bu tesadüf değildi. Aylar süren talimin sonucuydu. İlk sırada akıncılar, 5000 hafif süvari. Görevleri yolu temizlemek, önden keşif yapmaktı. İkinci sırada Yeniçeriler, 12 bin seçkin asker. Mehmet'in en güvendiği kuvvet. Üçüncü sırada Anadolu askerleri, 50 bin kişi. Dördüncü sırada Rumeli askerleri, 60 bin kişi. Beşinci sırada toplar, 300 adet, dev arabalarla taşınıyor. Her topun arkasında 60 öküz. Altıncı sırada lojistik, 10 bin deve, 5 bin araba. İçinde yiyecek, silah, çadır, her şey. En arkada sipahiler, 20 bin süvari, arkayı koruma görevi. Mehmet atını sürdü, ordunun ortasına geldi. Komutanlarıyla son kontrolü yaptı. Zağnos Paşa, sol kanat hazır mı? Hazır sultanım, 60 bin asker yerinde. Karaca Paşa, sağ kanat. Hazır sultanım, 50 bin asker bekliyor oradaydı.
Mükemmel. Günde 40 kilometre gideceğiz, 4 günde Konstantinopolis'e ulaşacağız. İlk gün 6 Nisan. Ordu Edirne'den ayrıldığında güneş henüz tam doğmamıştı. Yol boyunca köylüler şaşkınlıkla izliyordu bu devasa orduyu. Ne kadar çok asker diye fısıldaştılar. Sultan Konstantinopolis'i almaya gidiyor. Başarabilir mi? Allah kerim, inşallah başarır. Öğlen molasında Mehmet komutanlarını topladı. Beyler, disiplin çok önemli. Hiçbir asker köylere zarar vermeyecek. Hiçbir şey yağmalanmayacak. Bu kutsal bir sefer. Halkımıza zulüm edemeyiz. Bu emir çok önemliydi. Çünkü Osmanlı ordusu kendi topraklarından geçiyordu. Halka zulüm edilirse moral bozulurdu. Akşam ilk konaklama Çorlu yakınları. Ordugah kuruldu. 150 bin kişilik dev bir şehir gibiydi. Binlerce çadır, dev ateşler, yemek pişirme kazanları. Mehmet kendi çadırında son planları gözden geçiriyordu. Zanos Paşa geldi. Sultanım bugün sorunsuz geçti. Askerler yorgun ama moralli. Güzel, yarın daha erken kalkacağız. Yol uzun. O gece Akşemseddin Hoca askerlere vaaz verdi. Askerler, biliyorsunuz ki Hazreti Peygamber buyurmuş, Konstantinopolis mutlaka fethedilecek. Onu fetheden orduna güzel ordu, o komutan ne güzel komutandır. İşte siz o ordusunuz, işte sultanınız o komutandır. Askerler coştu, manevi motivasyon zirvedeydi. İkinci gün 7 Nisan. Şafak'la birlikte yola devam edildi. Bugün daha zordu. Çünkü toplar yavaşlatıyordu orduyu. Dev toplar öyle ağırdı ki 60 öküz bile zorlukla çekiyordu. Orban, toplar sorun çıkarır mı? Hayır sultanım, yavaş ama emin gidiyoruz. Öğleden sonra ilk sorun çıktı. Büyük toplardan biri taşıyan araba kırıldı. Dur! Diye emir verildi. Tüm ordu durdu. Mühendisler hemen müdahale etti. Ne kadar sürer? 2 saat sultanım. 1 saatte halledin. Zaman kaybetmemeliyiz.
Mühendisler hızla çalıştı. 50 dakikada araba tamir edildi. Devam. Ordu yeniden harekete geçti. Akşam ikinci konaklama. Silivri yakınları. Artık Konstantinopolis çok yakındı. Sadece 50 kilometre kalmıştı. O gece Mehmet, çadırında komutanlarla son strateji toplantısı yaptı. Beyler, yarın Konstantinopolis görünecek. Kuşatma pozisyonlarınızı hatırlayın. Zanos, sen kuzeyde. Topkapı ve Edirnekapı bölgesi senin. Karaca, sen güneyde. Yedikule bölgesi senin. Ben merkezde olacağım, genel koordinasyonu yürüteceğim.
Herkes görevini biliyordu. Ay boyunca talim yapmışlardı. Üçüncü gün, 8 Nisan. Sabah erkenden hareket edildi. Çünkü bugün önemli bir gündü. Bugün Konstantinopolis görünecekti. Öğleden sonra saat 3'te tarihi an geldi. Ufukta Konstantinopolis surları göründü. İşte, dedi Mehmet durarak, 8 yıldır hayalini kurduğum şehir. O anda çok duygusaldı. 12 yaşındayken ilk gördüğü o surlar şimdi karşısındaydı. Ama duygusallık sadece bir an sürdü. Hemen komuta moduna geçti. Ordugah burada kurulacak. Yarın kuşatma pozisyonuna geçeceğiz. Çadırlar kuruldu. Ama bu sefer farklıydı. Artık savaş çadırlarıydı bunlar. Mehmet, Konstantinopolis'i uzun uzun inceledi. Dürbünle surları taradı. Aynen istihbaratta belirtildiği gibi, dedi Hasan Bey'e. Kuzey duvarı gerçekten zayıf. Evet sultanım, casuslarımız doğru söylemiş. O gece Mehmet uyuyamadı. Yarın kuşatma başlayacaktı. 2 yıllık hazırlığın sonucu yarın görülecekti. Çadırında planları son kez gözden geçirdi. Toplar Edirne Kapı'ya yerleşecek. Gemiler Haliç'e taşınacak. Kuzeyden ana saldırı, her şey hazır. Gece yarısı Akşemseddin geldi. Sultanım, son dua zamanı. Beraber namaz kıldılar, dua ettiler. Hocam, bu fetih gerçekten olacak mı? Elbette sultanım, bu Allah'ın takdiri. Hazreti Peygamber müjdelemiş. Bu söz Mehmet'e çok güç verdi. Dördüncü gün, 9 Nisan. Son hazırlık günü. Ordu kuşatma pozisyonuna geçecekti. Sabah erkenden emir verildi. Herkes yerine alsın. 150 bin asker Konstantinopolis'i çember aldı. Kuzeyde 50 bin asker, Zağnos Paşa komutasında. Güneyde 40 bin asker, Karaca Paşa komutasında. Batıda 60 bin asker, Mehmet'in doğrudan komutasında. Denizde 120 gemi Baltaoğlu komutasında. Konstantinopolis tamamen kuşatılmıştı. İmparator 11. Konstantinos surlardan bu manzarayı görünce dehşete düştü. Bu kadar çok asker, bu kadar büyük toplar nasıl dayanacağız? Ama Mehmet acımıyordu. Son bir şans verdi. Elçi gönderdi. Şehri teslim edin, kan dökülmesin. Konstantinos reddetti. Asla, bu şehir Hristiyan kalacak. Peki, dedi Mehmet soğukça. O zaman güçle alacağım.
Toplar yerleştirilmeye başlandı. Orban'ın dev topu Edirne Kapı'nın karşısına konuşlandırıldı. Namlusu doğrudan surlara bakıyordu. Orban, yarın ilk atışı sen yapacaksın. Emredersiniz sultanım. Akşam son komutanlar toplantısı yapıldı. Beyler, dedi Mehmet. Yarın sabah kuşatma başlıyor. 53 gün sürecek bu mücadele. Uzun ama kazanacağız. Her biriniz görevinizi biliyorsunuz. Koordinasyon mükemmel olacak. Zanos, toplarını kuzey duvarına odakla. Karaca, güney tarafı sıkı tut, kaçış olmasın. Baltaoğlu, deniz ablukası tam olacak. Tek gemi bile geçmeyecek. Herkes görevini biliyordu. O gece, kuşatma öncesi son gece. Mehmet çadırında yalnız başına düşündü. Yarın 8 yıllık hayalim gerçekleşmeye başlayacak. Pencereden Konstantinopolis'e baktı. Şehrin ışıkları yanıyordu. Yarından sonra her şey değişecek. 1100 yıllık bir çağ sona erecek. Sabaha karşı uyukluya kaldı. Rüyasında Ayasofya'yı gördü. Camiye çevrilmiş, müezzin sesi yankılanıyordu.
10 Nisan 1453, Cuma sabahı. Güneş henüz doğmamıştı ama Osmanlı ordugahı çoktan uyanmıştı. 150 bin asker sabah namazını kılıyor, dua ediyordu. Bugün tarihi bir gündü. Konstantinopolis kuşatması bugün başlayacaktı. Sen hiç düşündün mü 1100 yıldır alınamayan bir şehre ilk saldırının nasıl başladığını? Bu gece sana o tarihi sabahı anlatacağım. Çünkü 10 Nisan 1453 sadece bir tarih değil, yeni bir çağın ilk günüydü. Mehmet çadırından çıktığında gökyüzü pembeleşmeye başlamıştı. Beyaz atına bindi, ordugahı dolaşmaya başladı. Askerlerin yüzlerine baktı. Heyecan vardı, korku vardı ama en çok kararlılık vardı. "Askerler!" diye seslendi. "Bugün tarihi bir gün. Bugün 800 yıllık bir bekleyiş sona erecek." Askerler dikkatle dinledi. Hazreti Peygamber buyurmuş, Konstantinopolis mutlaka fethedilecek. İşte bugün o müjde gerçekleşmeye başlıyor. Allahu Ekber diye haykırdılar askerler. Güneş doğduğunda Mehmet Konstantinopolis surlarının karşısına geldi. Atından indi, yere diz çöktü, namaz kıldı. Sonra ayağa kalkıp şehre baktı. "Konstantinopolis," dedi yüksek sesle. 1100 yıldır buradasın ama artık zamanın doldu. Ben Fatih Sultan Mehmet, seni alacağım. Komutanlara döndü. Topları yerleştirin, gemileri hazırlayın, askerleri konuşlandırın.
Saatler içinde dev kuşatma düzeni kuruldu. İlk olarak toplar tam pozisyona getirildi. Orban'ın dev topu Edirne Kapı'nın tam karşısına yerleştirildi. 20 metre uzunluğunda 600 kiloluk mermi atacak güçte. "Orban," dedi Mehmet, "ilk atışa hazır mısın?" Macar usta topun başında duruyordu. Ter içindeydi. "Hazırım sultanım ama bu ilk atış çok önemli. Eğer top patlarsa..." "Patlamayacak," dedi Mehmet kesin bir sesle. "Sen en iyi ustasın. Topun mükemmel." Orban rahatladı. Sultanın güveni ona cesaret verdi. Kuzey tarafında Zağanos Paşa 50 bin askerle konuşlanmıştı. Topkapı ve Edirne Kapı bölgesi onun sorumluluğundaydı. "Paşam," dedi bir komutan, "surlar çok yüksek, nasıl aşacağız?" "Önce toplarla yıkacağız, sonra merdiven tırmanacağız. Sultanın planı mükemmel." Güney tarafında Karaca Paşa 40 bin askerle Yedikule bölgesini kontrol ediyordu. "Dikkat edin," dedi askerlerine. "Kimse kaçmasın şehirden, tam abluka." Denizde Baltaoğlu 120 gemiyle Marmara'yı kapatmıştı. "Kaptan," dedi Baltaoğlu, "tek bir gemi bile geçmeyecek. Anlaşıldı mı?" "Anlaşıldı paşam." Konstantinopolis tamamen çember içindeydi. Artık ne içeri giriş vardı ne de çıkış. Saat 10'a geliyordu. Mehmet son kontrolleri yaptı. "Her şey yerli yerinde mi?" "Evet sultanım, askerler hazır. Toplar dolu ve hazır," dedi Orban. "Gemiler pozisyonda," dedi Baltaoğlu. "Peki," dedi Mehmet. "O zaman başlayalım." Saat 10:15. Tarihi an. Mehmet Orban'ın yanına geldi. Dev topun başında durdular. "Orban," dedi Mehmet. "Hazreti Peygamber'in adıyla, Allah'ın izniyle ateş et!" Orban fitili yaktı. 3 saniye sessizlik. Sonra gümbürtü! Tarihte hiç duyulmamış bir gürültü. Ses 20 kilometre öteden duyuldu. 600 kiloluk mermi havayı yardı, Edirne Kapı'nın suruna çarptı. Çat! Sur duvarından dev bir parça koptu. Taşlar her tarafa savruldu. Osmanlı askerleri şaşkınlıkla izledi. Sonra Allahu Ekber! Allahu Ekber! Coşku inanılmazdı. İlk atışta sur zarar görmüştü. Bizans surlarında ise dehşet vardı. Askerler şok olmuştu. Ne oldu? Ne oldu? Sur yıkılıyor. Bu imkansız.
İmparator Konstantinos surların üstündeydi. Gördüğü manzara onu dondurup kaldırdı. Bu toplar, bu güç, nasıl dayanacağız? Ama cesaretini topladı. Panik yok. Suru tamir edeceğiz. Dayanacağız. Mehmet ikinci atış emrini verdi. Gümbürtü! Yine aynı yer. Sur duvarında çatlak büyüdü. Üçüncü atış. Gümbürtü! Artık sur duvarında 2 metrelik bir gedik açılmıştı. Görüyor musunuz, dedi Mehmet komutanlarına. Plan tuttu, surlar yıkılıyor. Öğleden sonra diğer toplar da ateşe başladı. 300 top birden ateşlenince Konstantinopolis sarsıldı. Her 2 dakikada bir gümbürtü! Sur duvarları sürekli bombalanıyordu. Akşam olduğunda ilk gün bilançosu ortaya çıktı. Sultanım, dedi Zağanos. Kuzey surunda 12 metre gedik açıldı. Güzel, yarın devam. Güneyde de hasar var, dedi Karaca. Yedikule bölgesinde çatlaklar oluştu. Mükemmel. İlk gün başarılıydı. Ama Mehmet biliyordu. Bu sadece başlangıçtı. Asıl savaş daha yeni başlıyordu. O gece komutanlarla değerlendirme yaptı. Beyler, iyi başladık. Ama bu uzun bir kuşatma olacak. Sabırlı olmalıyız. Top atışları her gün devam edecek. Sur duvarını yavaş yavaş eritiyoruz. Gemiler altın boynuza taşınacak. 5 gece sonra orada olacaklar. Koordinasyon mükemmel olacak. Her birimimiz görevini yapacak. Herkes onayladı. Mehmet çadırına döndüğünde yorgundu ama mutluydu. Bugün iyi geçti. 2 yıllık hazırlık boşa gitmedi. Pencereden Konstantinopolis'e baktı. Şehrin ışıkları yanıyordu ama artık kuşatma altındaydı. 53 gün diye mırıldandı. 53 gün sonra orada olacağım. Ayasofya'da namaz kılacağım. Bu sadece bir hayal değildi. Bu kesin bir plandı ve Mehmet planlarını her zaman gerçekleştirirdi. Sabah ezanıyla uyandı. İkinci gün başlıyordu. Top atışları yeniden başladı. Gümbürtü, gümbürtü! Her gün aynı ritim, her gün surlar biraz daha zarar görüyordu. Mehmet her gün cepheyi dolaşıyor, askerlerin moralini yüksek tutuyordu. Askerler, görüyor musunuz? Surlar yıkılıyor. Allah bizimle! Askerler coşuyor. Allahu Ekber! Üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün. Kuşatma sistematik ilerliyordu. Toplar durmadan ateşliyordu, surlar giderek zayıflıyordu ve en önemlisi Mehmet'in planı adım adım gerçekleşiyordu. Gemiler karadan taşınmaya hazırlanıyordu. Tünel kazılıyordu, casuslar şehirde çalışıyordu. Her şey plana göre gidiyordu.
10 Nisan sabahı başlayan o tarihi kuşatma 53 gün sürecekti. Ama 10 Nisan zaten kazanılmıştı. Çünkü Mehmet'in 2 yıllık hazırlığı mükemmeldi. Surların önünde duran o genç sultan artık çocuk değildi. O, tarihin Fatih diyeceği adamdı. Ve o sabah Konstantinopolis'in kaderi çoktan değişmişti. Çünkü karşısına sadece bir ordu çıkmamıştı. Karşısına 2 yıllık planlama, 150 bin asker, 300 top, 120 gemi ve en önemlisi Mehmet'in dehası çıkmıştı. İmkansız diye bir şey yoktu. Sadece iyi planlanmamış şeyler vardı ve Mehmet her şeyi planlamıştı.